Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyoruz. Yani bu oyun keçi oyun. Keçi oyun oynuyoruz. Arkadaşlar, şu anda intromuzu gördünüz ve intromuz hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bunu komple şeyden gördüm. Onu söyleyeyim de. Bunu komple abi Hasan abiden gördüm. Hasan abi derken sese gel. İnşallah bana telif atmaz. Zaten aboneyim. Gösteririm eğer unutmazsam videonun sonunda. Ondan aldım. Evet, Goat Simulator oynuyoruz bugün. Gelin buraya. Bakın abi ne yapacağım şimdi. Bam. <laughs> Gördünüz mü? Arabayı patlattık. Ama bak bunlara bir şey yapamıyoruz. Neyse. Bam. Hadi görüşürüz. Bam. Hadi bay bay. <laughs> Abi intromuzu sevdiniz mi? Intromuzu sevdiyseniz bir like'ınızı alırım. Bam. Neyse ben gidiyorum. Bana şehri gezdirin. Amca ben seni sevdim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Benim buradan en sevdiğim şey olan Classy şeye geçiyoruz. Bu abi ne biliyor musunuz? Bu penguen bu. <laughs> Penguen. En sevdiğim benim penguen. Ama böyle işte bu. Neyse iyi tamam. Hoppa. Hoppa. Oha. Oha. Bunu bilebiliyor muyuz? Bilelim. O bilemedik ama patlattık neyse. Biz her zamanki gibi keçimizi seçelim. Keçi me. Keçi mö mü diyor ya? Keçi mö mü der? Me. Me me. Me diyoruz me. Ya me diyoruz. Kimse bana mama vermeyecek mi? Kendim alırım lan o zaman. Sonra da bu keçi neden böyle? Değil mi? Ya ben patlatmayacaktım. Yalnız 4,5 kilometre uzağa uçtuk. <laughs> Hazır mısınız? Ha! Ha! Koş! Koş! Yetiş! Koş! Yetiş! Yapabilirsin! Hadi! Hayır amca! Amca beni bırakma burada. Şimdi sizlerle birlikte hiç girmediğim bir yere gireceğim. Aa!
Ah! Beni buraya fırlattı. Yineden gideceğim ben oraya. Yine fırlatsın beni. Şimdi bir şey deneyeceğim. Neredeydi o? Aha! Mantar bunlar. Ye. Böyle de bağırıyor. İntihar edeceğim. İntihar. Oh. Onu ben yaptım. Neyse. Hazır mısınız arkadaşlar? Ama buradan benim ikinci favorim olan... Ah! Bu ne? Bunu görmemiştim. Bak bu gelmiş. Reaper Kurt. Bu ne? Aa, kaslı. Bu kaslı. Bakalım. Wow. Oha. Bu kaslı. Hop bam. Aa, aa. Bu benim favorim artık. Aa, bakın. Kol kaslarım. Siz beni delirttiniz oğlum. Siz beni... <laughs> Bakın. <laughs> Arabanın peşine de... Aa, yardım edin. Yardım edin. Aa. Aa. Bunun senden intikamını alacağım. Buraya gel. Kuçu kuçu. Vurdu mu? Vuramadım. Bu araba bizi yeniyor ama. Neyse hadi biz gidelim. Hadi. Heh, tamam. Bana bulaşmayacak. Oha. Oha. Bana Dur, hayır. O. Çıkalım mı? Bu erkek miymiş kadın mı? Evet kadın. Çıkalım mı? Sana çıkalım mı dedim? Sana soru sordum. Sana soru sordum. Cevap ver. Cevap ver. Oha. Az önce uçurtma uçuruyorlardı. Oraya gideceğim. Aa, hayır yapma ya. Ama ben bu arabayı da yanımda getireceğim. Gel. Gel benimle. Arabayı patlattık. Dı dı dı. Oha. Ne oluyor lan? Neyse tamam. Hadi gel.
Bay bay. <laughs> Gel. Bam. Hadi bay bay. <laughs> Hadi bay bay. Oğlum birilerine bu bam. Kazandım. Bir tane daha mı var şimdi? Hadi. Hadi. Buraların kralı benim. Sen amca. Sen kadın. Abi çok iyi değil mi? Baksanıza şimdi. Bakın bakın. Bom. Vuramadım ya. Dur vuramadım. Vuramadım. Hazır mısınız? Evlilik teklifine bay bay. Sen nereye? Sen de kadınının yanına gideceğim. Buraya gel. Buraya gel. Öteki tarafa sen de. Tamam sen de öteki tarafa gittin. Aa! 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 Bakın size bir şey göstereceğim. Bunun size olmasını istiyor musunuz? Bak şu amca istiyormuş gibi geldi. Bam. Gel lan buraya. Buraya. Aa! Ben kralım. Bana sahip çıkın. Hadi be, ben bu adama üzüldüm. Ben bu adama bir şey yapmayacağım. Ha! Lan. Ama o adam kaşındı. Kaşındın. Kusura bakma. Ayak öldün mü? Bom. O keçi öldü. Oha oha oha. Aa, tamam. Hop. Bakın abi şimdi ne yapacağım bakın. <laughs> Bütçesine göre çok ince bir sesti bu. Ah ah. Büyük bir ihtimalle başlığa da koyarım zaten.
Tamam.
Bakın. Selamun aleyküm. Kimseye vurabildim mi? Kimseye vuramadım galiba. Kalk. Oo. Selamun aleyküm. Ya araba süremiyoruz. O biraz kötü olmuş. Araba sürsek bayağı iyiydi. Şunu sürebilir miyiz? Ama sen kaşındın. Ben böyleyim. Ben böyle bir keçiyim. Bana gelen herkese vururum. Bam! Bak şurada da adamlar var. Şunları da öldürmem lazım.
Al sana. Al sana. Al sana. Yarın da 2 video geliyor abi. Pusuda kalın. Bugün 3 video attım. Ama yarın 2 video gelecek. Acaba... Ve kendine gel. Benim şeyimi öldürdü. Şeyimi ama. Ah, tamam. Oh, şamalama mumu. Abi bakın buraya kadar gitti ya. Ve yuvarlanıyor. Şey yapabilir miyim? Yine buna dolayacağım kendimi. Aa, yine doladım. <laughs> Bırak. Yemek yiyorum. Gel. Vaa! Aa! Beni kızdırmayın. Oha oha oha. Neyse. Bıraktım şunu. Tamam. Ben şu keçiyi öldür... Bu ne lan? Her yerde keçi mi var? Hayır, ben bu keçiyi öldüreceğim. Keçi! Keçi! Bak ben. Bana bak. Ha! Ben şuradaki keçiyi de öldüreyim. Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.